Bize kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Çona Ahmet'tir efendim.
Nerede doğdunuz?
Türkiye'de doğdum. Aşiretlikte Kozan Kadirli'de doğdum.
Kaç yaşındasınız şu anda Ahmet Bey?
63'e girdi. 63 yaşına girdim.
Kaç kez evlendiniz şimdiye kadar?
9 oldu efendim. 9 hanım.
Evet. İlk evlendiğinizde kaç yaşındaydınız?
13 yaşındaydım ilk evlendiğimde.
Daha sonra o 9
20 gün sonra bir daha evlendim. Bir ay sonra bir daha evlendim. 6 ay sonra bir daha evlendim. Bana bakarsan başı çuvala işte 9 hanım yaptık. 4 tanesi meydanda kaldı. Bunlardan bu kadar küvlet oldu işte. 42 çocuk anca yetirebildim. 38 de torunum var.
maşallah demek gerekiyor. Peki ölen çocuklarınız da oldu mu?
Oldu efendim.
Kaç tanesi öldü?
3 tane oldu.
Çocuklarınızın isimlerini bilebiliyor musunuz?
Soralım annelerinden. Bilme, büyükleri tanırım. Yani küçük olanları annelerinden soralım. Böyle.
Herhangi bir durum çıktığı zaman bunun adı neydi?
Bunun adı ne kız, nerede, bu çocuğun nerede, şu olanın adı ne filan diye sorarım.
Peki çoğunlukla herkes bir tek kadınla evleniyor ve hayatının sonuna kadar yaşıyor. Siz neden böyle 9 kez evlenmeye
Biz efendim kendimi yenemedim ben. Kendimi yenemedim.
Şu anda 63 yaşındasınız.
63 yaşındayım.
Bir daha evlenmeyi düşünüyor musunuz bundan sonra?
Ayıp olmaz mı? Evlenirim ya ayıp olur.
Evet.
Evlenirim ya ayıp olur.
Bu 42 çocuğunuzla birlikte nasıl geçiniyorsunuz?
Herkes annesinden efendim.
Anlatır mısınız?
Herkes annesinden işte anneleri çalışıyor. Teliz dikiyor, pambuğa gidiyor, işte bulaşık bular diyor onun bunun evinde, işte ne alırsa çocuklarına ekmek, kuru ekmeğine idare ettiriyoruz. Tok kalıyoruz böyle.
Siz ne iş yapıyorsunuz kendiniz?
Ben de bohçacılığa giderim. Bohça satarım, bir minibüs var arkadaşlardan, biner giderim. Yani seyyar satıcılık ederiz.
Peki bu çocuklarınız arasında okuyan var mı?
Var. 3 tanesi okuyor.
Hangi okulda okuyorlar?
Şeyde, ilkokulda şu
İlkokulda. Büyük çocuklarınız var, 38-40 yaşına gelen. Onlar okudular mı?
var 40 yıl. Yok hayır.
Peki sürekli ve düzenli bir işte çalışan çocuğunuz yok mu?
Yok efendim.
Güçlüklerle karşılaştınız belli. Peki neden 9 kez evlenmeyi göze alabildiniz bu güçlükler ortasında?
Efendim o zaman böyle yoktu. O zaman böyle yoktu. Yani kendin çalışır girdin ezeli böyle yoktu. Bundan 30-40 sene evvel. Ekmenin biçmenin kıymeti yoktu. Yer mereydi, boludu. Biz anca bizim malımız olurdu, sığırımız olurdu, atlarımız olur, yaylalarda gün geçirirdik. O zaman iyiydi bizim için. Şimdi daraldı. Şu kadar yerimiz yok.
Kente yerleştikten sonra, Adana'ya geldikten sonra değil mi?
Daraldı efendim. Şimdi bir aşiret gidip de şöyle bir mereye konamaz. Çadırını başına yıkarlar. İşte mecbur altından çarpıldık, bilendik, deşirdik, birer küçük yuva yaptık kendimize. Bu kadar. İşte orada burada oturuyoruz.
Peki bir de günlük yaşantınızdan söz edelim sizin.
Günlüğümüz zor bey. 100 ekmekten aşağı yemiyor benim ev. 100 ekmek.
Hepsi aynı kazandan mı pişiyor yemek?
Yok ayrıdır. Ayrı.
Nasıl ayrı?
Herkes annelerinden ayrı. Herkesin çoluk çocuğundan bir sürü yemeğe döker önüne yerler.
Yani anneler derken gelinlerinizi ve kızlarınızı da katıyorsunuz.
Onlar ayrı.
Onlar ayrı.
Onlar ayrı. Gelinler ayrı.
İki eşiniz var.
İki eşim var. Çocukları kendileri bakarlar. Kendileri bakar. Çocukları da kimi boyacılık ediyor, kimi tek atlı araba var çalışıyor işte 30-40 lira İdare bir zor. Çamaşırı senden şundan alıyor, yalandan bir şey çıkmaz. Ayakkabıları yoktur çoğunun, hep ayakları yalın ayak.
Başkaları veriyor diyorsunuz mu?
Bu arkadaşlar gelir, Allah razı olsun, şurada bir hızarcı arkadaş var. Bize bir ayda 2 çuval un yollar.
En son çocuğunuz 6 ay önce oldu.
6 ay önce oldu, küçüktür efendim.
Adı neydi onun?
Onun adı Kumru.
Onu biliyorsunuz.
Biliyorum Kumru, o küçük, seviyorum böyle şey gibi.
Kaç tane daha çocuğunuz olur dersiniz bundan sonra?
Evelallah 5-6'yı daha yaparım.
Yani 50'yi bulacak mısınız?
Yaparım Allah'ın izniyle böyle. 50'yi de yaparım.
Anladığım kadarıyla bu bir dünya rekoru. Siz böyle sizin rekorunuzu kıracak birisi olduğuna inanıyor musunuz dünyada?
Karşımda yok evelallah.
Son bir soru sormak istiyorum izninizle.
Buyur.
Özellikle büyük kentlerde yaşayan ve çalışan anne babalar bir veya iki çocuktan fazla çocuk yapmak istemiyorlar.
Evet.
Bunun için de çeşitli önlemler alıyorlar. Bunun adına da doğum kontrolü deniyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Efendim o adam maaş içiyor, icabında yer içiyor, içiyor. Aç çocuk yapar. İlaç milaç kullanmaz. Doğum yapanım, doğum yapanım der dururuz biz böyle.
Peki en çok hangi eşinizden çocuğunuz oldu?
Bu 17'den oldu Gül Hanım'dan. Hanım da buradadır yanımda, sorabilirsiniz. Onun üstüne aldım 9 hanımı ben. O kadının üstüne aldım.
Genellikle kadınlar kocalarını öteki kadınlardan kıskanırlar. Siz kıskanmadınız mı?
Ben kıskanma bende yok. Hiç hareket. Hem bundan çocuklar yetişiverince çirkidim, ayrıldım. Hep baba yiğit oldu çocuklar. Elimden geldi kadar yardım edip bunu evlendiriyorum. Daha da evlendireceğim bunu.
Kaç yaşında birisiyle evlenmek istiyor?
15 yaşını ikmal etmiş bir kız istiyor. Fazla ben kart avrat almam diyor.